Merhaba arkadaşlar. G proteine bağlı reseptörlerden bahsedeceğim. G proteini reseptörleri hücre yüzeyinde bulunan reseptörlerdir ve bu reseptörlere protein yapıda, polipeptit yapıda ve katekolamin yapıda olan hormonlar gelip bağlanırlar ve böylece hücre içerisindeki etkilerini gösterirler. Bu proteinlerin, aslında bunlar protein yapıda reseptörler. Bu reseptörlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi aslında şekilleri. Trimerik yapıdadırlar. Yani üç tane farklı bölümden oluşurlar. Şurada gördüğünüz hücre dışına bakan tarafı, hormonla ilişki kuracak olan taraf ve hücre zarının içerisinde yer alan kısmı ismini de oradan alıyor. yedi transmembran reseptörü de deniyor buna. Çünkü gördüğünüz gibi yedi tane çubuk şeklinde hücre yüzeyine ulaşmayı sağlıyor. Yani hücre membranını kat ediyor. Burada da hücre içerisindeki tarafı var. Orası aslında G proteinine bağlı. G proteini dememizin sebebi guanozin, yani G D P. Guanozin içeren G D P'ye bağlı olması. Böyle bir şekli var. Önemli. yedi transmembran ya da yedi helikal reseptörü olarak da adlandırılıyor. Böyle farklı bir şeklinin olmasının sebebi dışarıdan gelecek olan hormonun etkisinin içeriye aktarılabilmesi. Protein yapıdaki hormonlar suda çözünür, evet. Kan dolaşımıyla hücrenin yüzeyine kadar gelirler ama hücre zarını geçemezler. Hücre zarını geçemeyecekleri için etkilerini bu reseptörler aracılığıyla içeriye taşıyacaklar. Ve bu yüzden de bu reseptörlere ihtiyacımız var. Ama ilk başta bu reseptörler tabii ki uyarı yokken negatif, yani daha doğrusu inaktif haldedirler. Burada inaktif halini görüyoruz. Burada G D P bağlı. Ve G proteininin alfa, bet, alfa, beta ve gamma olmak üzere üç tane alt birimi var. Evet. Buradaki G proteininin üç tane alt birimi var. Alfa, beta ve gamma olmak üzere. Hepsi birbirine bağlıyken ve artı G D P bağlıyken inaktif halde olduğunu söylemiştik. Ama ne zaman ki hormon geldi ve reseptöre bağlandı, bu sefer artık G D P gelmiş oluyor. G T P bağlandığı zaman T'sinden hatırlarsınız aktif hale gelmiş oluyor. Neden? Buradaki asıl işi yapacak olan alfa alt birimi bu G proteini yapısından ayrılacak ve hormonun etkisini göstermesine yardımcı olacak. Alfa alt birimi G T P ile bağlanıp ayrılınca artık aktif hale gelmiş oluyor.